Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tıkla gelsin de şifre gelmiyor, SMS gelmiyor, ne yapmalıyım sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizler için gerçekleştirelim. Öncelikle telefon numaranızın doğruluğunu, tıkla gelsindeki telefon numaranızın doğruluğunu kontrol edin. Tekrar bir SMS isteme talebinde bulunuyorsunuz. Tekrar bir SMS istiyorsunuz. Tekrar SMS istediğiniz takdirde telefon numaranız tabi uçak modunda da olmaması gerekiyor. Eğer uçak modunda değilse telefonunuzda yani herhangi bir sınırlama da bulunmuyorsa aslında şifreyi kolaylıkla almanız gerekmekte. Şifreyi alamıyorsanız dediğimiz gibi internet bağlantınızı kontrol edin. Uygulamadaki şifre sıfırlama adımlarını uygulayın. Tüm bunları yaptığınız takdirde şifre gelmeme sorunundan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.